Evde misin?
Birazdan evde olacağım. Neden sordun?
Ben eve biraz geç geleceğim.
Tamam.
Bana bir kargo gelecekti. Onu alır mısın diye soracaktım.
Tamam, alırım.
Sakın açma ama.
Ne kargosuydu bu?
Boş ver. Sen sadece teslim alsan yeter.
Tamam, sadece teslim alırım. Şimdi eve geldim. Bekliyorum kargoyu.
Bir saat içinde eve ulaşacağını söylediler. Fazla uzun sürmez gelmesi.
Şimdi bıraktılar kargoyu. Üzerinde heyecanlı mısın yazıyor. Ne demek bu?
Önemli bir şey değil. Teslim aldığın için teşekkür ederim. Ben üç saat sonra evde olurum. Kargo kenarda kalabilir.
Rica ederim. Ama neden böyle tedirgin edici şekilde konuşuyorsun? Başta açmamamı söyledin. Şimdi kenarda kalsın diyorsun. İçinde ne var bu kargonun?